Bu adam kim? Kim?
Adana Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu yeni sezonu Misafir adlı oyunla açacak. İki perdelik Misafir adlı komedi oyunu ile sezonu açacak olan Şehir Tiyatrosu bu sezonda da tüm tiyatro severleri yanlarında görmek istediklerini kaydetti.
Bu adamda bir iş var dedi. Evet, işte ondan sonra tiyatrocu lokantacıyı çağırdı ve ona alçak sesle sordu. Bu adam kim? Kim? Lokantacı dedi ki, bu adam memur.
Adana Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu Gogol'un yazdığı, Mustafa Kurt'un yönettiği Misafir adlı komedi oyunu ile perdelerini açacak. İki perdelik oyunda Akil Yıldırım, Feride Özdemir, Dilek Polat, Akif Özdemir, Cengiz Altındağ, Orhan Kuşçu, Önder Özcan, Semih Yeşil, İlter Şen, Ergün Aydın Özfırıncı, Aka Sökün, Nermin Salman, Feridun Yıldırım, Canan Tanak ve Aşkın Haydar Şahin rol alıyor.
Oo, ben sizi rahatsız ettim. Önemli işlerle meşguldünüz.
Fakat hanımefendi, sizin gözleriniz bütün önemli işlerden daha güzeldir. Siz mi beni rahatsız edeceksiniz? Yok. Aksine varlığınızla bana zevk veriyorsunuz.
10 Ekim 2012 Çarşamba günü saat 20'de gerçekleşecek sezon açılışında tüm tiyatro severleri yanlarında görmek istediklerini belirten Adana Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu Misafir adlı komedi oyununu her hafta salı, çarşamba ve cumartesi akşamları saat 20'de sahneleyecek.
Gözlerinizin içimde yarattığı aşktan söz etsek daha güzel olmaz mı?
Aşk mı dediniz? Ben aşkı bilmem. Şimdiye kadar hiç öğrenmedim.
Niçin uzaklaşıyorsunuz? Yakın dursak olmaz mı?
Niçin yakın olalım? Uzak olsak olmaz mı?
Niçin uzak olalım? Yakın olsak olmaz mı?
Aa, peki ama neden?
Size yakınmışız gibi geliyor. Varsayalım ki uzaktayız. Ah hanımefendi, sizi kollarımın arasına alabilsem ne kadar mutlu olurdum bilseniz.
Aa, bir kuş uçtu gördünüz mü?
Aha, saksan.